Aslan Gazetesi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Galatasaray'ın ilgilendiği oyuncudan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce abone olup like atarsanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi videomuza geçelim. Galatasaray'da sol beke İngiliz Yıldız. Dünya Kupası arası verilmesiyle birlikte Galatasaray'da transfer çalışmaları başladı. Sarı Kırmızılılar'da devrede Patrick Van Aanholt ile yollar kesin olarak ayrılıyor. Aslan, Katar'da İngiltere formasıyla Dünya Kupası yer alan sol bek için harekete geçti. Süper Lig'in Dünya Kupası'na kadar olan bölümünü ezeli rakibi Fenerbahçe'nin iki puan gerisinde kapatan Galatasaray, transfer dönemi açılınca eksiklerini tamamlamayı planlıyor. Sarı Kırmızılılar'da iki yabancı oyuncu ile büyük ihtimalle yollar ayrılacak. Patrick Van Aanholt'un durumu kesinleştiği gibi tecrübeli sol bek gönderilecek. Haris Seferovic'in de ayrılma ihtimali yüksek. Galatasaray öncelikle sol bek mevkisini güçlendirmeyi hedefliyor. Gündemde Manchester United'ın tecrübeli sol beki Luke Shaw var. Kontratı sezon sonu bitiyor. Luke Shaw şu sıralarda İngiltere formasıyla Dünya Kupası'nda boy gösteriyor. yirmi yedi yaşındaki sol bekin kulübü Manchester United ile kontratı sezon sonu tamamlanıyor ve bir yıllık opsiyonu bulunuyor. Cimbom, Shaw'un şartlarına ve ayrılığa nasıl baktığını araştırıyor. Sarı Kırmızılılar yirmi yedi yaşındaki futbolcuyu ara transfer döneminde bonservissiz olarak renklerine katmanın planını yapıyor. Galatasaray Luke Shaw'un renklerine bağlayarak bu bölgeye sağlam almayı hedefliyor. Shaw hamlesiyle Okan Buruk'un da eli bir hayli güçlenecek. Juan Mata'nın kankası. Luke Shaw, Manchester United'dan ayrılarak Galatasaray'ın tutan Juan Mata'nın çok yakın arkadaşı. otuz dört yaşındaki yıldız oyuncu Shaw'un Premier Lig'in en iyi sol beklerinden biri olduğunu düşünüyor. Bunu her seferinde kendisine diletti. Luke Shaw Manchester United'dan ayrılmak isterse Mata sarı kırmızı forma giymesi için aracı olacak. Shaw kariyeri boyunca Southampton ve Manchester United'da iki yüz doksan beş maça çıktı, üç gol kaydetti. yirmi sekizde asisti bulunuyor. altmış üç defa sarı kart gördü ve sadece bir defa atıldı. Evet arkadaşlar, siz bu transfer hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim görüşüm ise tabii ki güzel bir transfer olur. Yaşına bakmamak gerekiyor. Sonuçta Premier Lig topçusu ve gayet de başarılı olabileceğini ben düşünüyorum. Ee, zaten bir yıllık opsiyonu kalmış. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Galatasaray düşük bir bonservis bedeliyle belki bir buçuk iki milyon liraya alabilir belki Luke Shaw'u. Benim düşüncem böyle arkadaşlar. Siz de kendi düşüncenizi yazmak istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aklınızda soru işareti kalan yerler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ve abone değilseniz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize